Selamlar dostlar. Ee, şikayet ettim oyuncuları. Rica edecekler. Rica işlem uygulanacaklar. Mixlenecek. Ee, şu an L S M D alımları açık. <clears throat> Bakalım nelerle karşılaşacağız. İdarelikten de telsizimizi verelim. Tam bilmiyorum ama bu uygun bir telsiz bence şu anda. Bakıyorum böyle bir olay olursa falan. Araba çarpıştı. Amına koyduğum salağı. Ters şeritten niye geliyor? Ters şeritten niye geliyorsun ya? İyi misin diyeceğiz. Rol icabı. Neden ters şeritten geliyorsun? Bacağım yaralandı. Gel bir bakalım. Şahısa bakınca ne görmekteyim. Maskeni bir çıkart amına koyayım, neyse. Maskeni çıkartsın. Mas yara açılmış. Hastanede tedavi görmen lazım. Set ya oğlum sedye rolü yapacaktım neyse hadi. Uğraştırma. Bu ne yapıyor burada ya? Sen burada cross arms yapmış, orada beklesin. Telsiz geçeceğim de yanımda kimse yok. Şeyim olmadığı için, partnerim olmadığı için telsiz geçemiyoruz şu an, hani kod üç şeklinde yöneliyoruz falan diyemiyorum. Tamamdır. Aldık. Sedye araçtan hasta ile birlikte çıkartır. Sedyeyi sürüklemeye başlar. Yaptık. Şimdi bir bakalım. Yara derin midir? Derinse dikiş atacağız. Derin değilse sadece tamam. Tamam. Fazla bir şey yok. Yanlış bir dakika. Çekmeceden bandaj ve alkollü su alır. Ve oksijen, oksijenli su alır.
Bandajın ya da dur bir dakika. Çekmeceden bir de pamuk alır. Pamuğun daha dokundurmadan pamuğun üzerine alkollü yok oksijenli oksijenli su döker. Pamuğu yaranın etrafında ve üzerinde gezdirir. Bandajın üzerine birkaç damla oksijenli su ekledikten sonra yaralanan bölgeye bandajı uygular. I D kaç? Tedavi. Ulan amına koydum ben ben mi bölüm şimdi? Bir maske takmışsın. Maskeyi çıkar. Maskeyi çıkar. Sanki devlet sırrı yüzü amına koyayım. beş yıldızla aranıyor. Ha. Tamam. Karşı tarafa gitsin diye işte. Tedavi et. Tamam. Tamam. İyi günler iyileştiniz. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil. İnteriordan aşağı düştüm. İskeleye ışınlandım yine. Spamlama ya. Hayır hayır. Alina halledir. S B D mi? Exclamation. Bak ya nasıl çarptı bana. Bu nasıl bir şerif amına koyayım ya. Ne yapıyorsun şerif amına koyayım sen? Sanki şey devletin Allah'ısın ya. Şunlara bak. Çarpışmada sarsıldı. Şerif neden manyak gibi sürüyorsun? Canımıza kastettim. Sesli harf oğlum. A E L I O E. Mobilya gözükmüyor. Ay yarrak gibi sürüyor ama. Sorun ne? <clears throat> Sorun ne? Ne, yaralanmış mı? Sanırım yaralanmış. Darp raporu alacağım abi.
Darp raporu vereceğiz ya. Gelin içeri. Aslında bu bir bayanı taciz etmiş. Ya oğlum hangisine inanalım? Kadına mı taciz etmiş? Kavga mı etmiş? Ne bileyim ben, hadi gel. Gelin. Yine L S P'den düşmeyi seçelim ya. Kimliği. Kimliğini alayım. Kimliğini alayım, kimlik. Hmm. Darian Brave. Darian Brave. Şimdi o Bilgisayardan Word programını açar ve darp raporu şablonundan Darian Brave için bir dosya oluşturur. Dosyayı yazıcıdan yazdırır. Yazıcı, yazıcı ne ama? Yazıcıdan yazdırır. Darp raporu kağıdını alır ve şahsa uzatır. Al. Evet. Doktor Cooper diyeceğim lan, beyefendi değil. Hadi gidin. Aman koyayım. İyi günler. Bakalım bunlar düşecek mi şeyden, interiordan. Hoppa, ben düşüyorum. O da düştü. Ben de düştüm. Hepimiz düştük. Buraya ışınlandı bence. Sonra buraya geldik. Arkadaşlar dokuz yüz on bir aradılar. Sedyeyi hazırlayın geliyoruz dediler. Şimdi sedyeyi hazırlayalım. Michael Raskov. Yaralı var, sedye hazırlayın geliyoruz. Araçtan sedyeyi çıkartır. Ne alaka amına koyayım? Hayır. İşkence makinesi. Ne diyor bu amına koyayım yine? Şerife bak. Gören sanacak şeriflerin neydi? Batcop'u yapan doktor var mı hastanede? Var. Çıkınca alacak. Bakışlar. Doktor ne? Doktor. Ne oldu amına koyayım?
Ne yapıyorsun? İçeri gireydin. Emir veriyor bana anasını siktiğim ya. Aracın içinden sedyeyi çıkartır. Koyun. Sedyeye. Sedyeye koy. Getirdik arkadaşlar. Şimdi şahıs sedyeden diğer sedyeye aktar. Hadi ya. Evet. Yaralı bu herhalde. Şahısa bakınca ne görmekteyim? Tek personel de benim ya. Resmi alımlarını açtık da. Gelmek isterseniz gelirsiniz. Bana yazmanız yeterli. Şahısa bakınca ne görmekteyim? Hadi seri ya. Her tarafının kesik olduğu görülebilir. Kesikler derin midir? Mesela kafanı sikim. Kesikler derin mi? Her tarafının kesik olduğu görülebilir. Yarran da mı kesik? Yarrak. Sadece kolundaki kesik derindir. Tamam. Hallediyorum. Çekmeceyi açar ve dikiş kutusunu böyle, böyle dikiş kutusunu çıkartır. Dikiş kutusundan iğneyi ve ipliği alır. Ya susun sikeceğim sizi. İğneye dışarı çıkıyor. İpliği iğneye geçirir. Şahsın kolundaki derin olan kesik yere dikiş atmaya başlar. Tamamdır, dikişi attık. Çekmeceden pamuk yok. Al, ne tam? Oksijenli su ve steril bez çıkartır. Steril bezin üzerine oksijenli su döker. Açık olan yaraların hepsini oksijen bezi üzerine ve yanlarına gezdirir.
Açık olan yaraların hepsini bezi üzerine ve yanlarına gezdirir. Tamamdır. Yaraların mikrop kapmasını ön, ön, önledik. Konuşamadım amına koyayım. Tamam tamam. İyisin. Fazla fırlama, dikişin patlamasın. İşlem bitti. Bir gün sonra buraya tekrar gel. Yok. on beş gün sonra on beş gün sonra buraya yanıma yine gel. Dikişlerini çık dikişleri çıkarıp taburcu edeceğim. Tamam, boş versin. Polis de halleder. Hadi geçmiş olsun. Kan durumuna bakacaktı, fazla kan kaybetmiş mi diye adam rol bilmiyor. Uğraşamam fazla. Tamam, durumu iyi. on beş gün sonra tekrar gelin. Dikişi çıkaracağız. Dikişi patlamasın. Yoksa zarar görür. Ne bu ne oğlum? Ne cross arms'la yürüyor adam. Arkadaşınızı alsanız oğlum. Borç mu? Hayır, borcunuz yok. Hayır, borcumuz yok, teşekkürler. Arkadaşına, arkadaşınızı alıp çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim. on beş gün, aha, on beş gün sonra tekrar gelin. Dikişlere çıkaracağız. Geçmiş olsun tekrardan. İyi günler. Dikişler için on beş gün sonra tekrar görüşelim. Rica ederim. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Bu birinci bölümdü S M D'nin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.